Evet arkadaşlar, burası Giresun Dereli. Dün akşam sel suları ilçe merkezine kadar çıkmıştı. Bugün buradaki temizleme çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi araçlar tamamıyla artık balçık altında kalmış. Sel altında kalmış. Yani ciddi bir afet yaşanmış burada. Giresun Dereli ilçe merkezi burası. Ve bulunduğumuz yerin altında da ne olduğunu bilmiyoruz. Burası doğal bir yükselti değil. Dün akşamki selden gelen yükselti. Bunu da şuradan anlıyoruz. Bulunduğumuz yerdeki arabayı görüyorsunuz. Araç burada. Bizim bulunduğumuz, gezdiğimiz tabanın altında. Yani burada da yetkililer çalışıyor, iş makineleri çalışıyor. Bayağı birkaç noktada çalışma devam ediyor ve vatandaşlar da burada haliyle kendi iş yerlerini, kendi araçlarını filan kurtarmaya çalışıyor ve sahip oluyor. Dün akşam o görüntülerde gördüğümüz cadde burası ve bir yan caddesi, bir sol cadde. Gördüğünüz gibi iş yerleri birinci kata kadar sular altında kalmış. Şu anda son aldığımız bilgilere göre yaklaşık 10 civarında kayıp var ve burada da yine yetkililerin incelemesi devam ediyor. Dediğimiz gibi burada böyle bir yükselti var.
Dolabın içindeymiş.
Şöyle görüyoruz. Banka ATM'si dün akşamki görüntülerde de görülmüştü. Hani yukarıdan sel sularına kapılan banka ATM'si buraya kadar gelmiş. Buranın durumu böyle. Evet sevgili Güngör abi, maalesef durum içler acısı. Bayağı bir ciddi bir sel olmuş. Yani şöyle görüyoruz. Yani birinci katın tepesine kadar çıkan selden etkilenen yerleri görüyoruz. Burada basın mensupları çalışmalarını devam ettiriyorlar yine. Şuradaki araçları görüyorsunuz. Şöyle buraya kadar sel sularından araçlar çıkmış. Yani felaketin boyutunun ne kadar büyük olduğunu buradan anlayabiliyoruz.
Bunu nereden getirmiş burası ya?
Yani şurada görüyorsunuz. Şu anda bulunduğumuz alan zeminden 1-2 metre yükseklikte. Yani şu akşamki sel sularının getirmiş olduğu dolgunun üzerindeyiz. Yani normalde burası buradan yaklaşık 1 metre daha altta. Onu da karşıdaki iş makinesinin çalışmasından görebiliriz. İş makinesi o dolguyu temizliyor şu anda. Zemini normal vaziyetine döndürmeye çalışıyor. Ama dediğimiz gibi şöyle devam edersek. Bugün Giresun merkezden bu tarafa doğru çıktığımızda yine bu istikametteki diğer beldelere de oralardan geçtik ve yolların da ciddi anlamda hasar gördüğünü gözlemledik.
Burada da yine böyle balçık çalışmalar böyle devam ediyor. Yani gerçekten durum sıkıntılı. Bugün yaklaşık bir saat, 1,5 saat önce Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum beyefendi buradaydı, açıklama yaptı. Bugün bölgede yeni bir yağışın beklenmediğini söyledi ve hayatı normale döndürmek için ellerinden geleni yaptıklarını ve bütün devlet kurumlarıyla burada olduklarını söyledi. Burada da iş makineleri çalışmalarına devam ediyor. Yani şu görmüş olduğunuz toprak tamamıyla akşam sel sularıyla gelen toprak. Yani burada zemini zaten dükkanların zemininden 3 aşağı 5 yukarı hesaplayabilirsiniz. Yaklaşık binaların, yapıların birinci katına kadar bu balçıklı su dolmuş ve şu anda bunu temizleme çalışmaları devam ediyor. Sevgili Necati abi, gerçekten hani sıkıntıyı, acıyı yerinde görmek gerekiyor. Yani kolay değil. Allah yardımcıları olsun. Bir dünya iş yeri ve ev, gerek yollar bu kuvvetli yağıştan, bu selden etkilenmiş. Mesela bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim size buradaki dolgunun ne kadar olduğunu. Şuradaki şu tabela dolmuş durağının üst tabelası bakın. Burası dolmuş durağının üst tabelası. Yani yaklaşık 3 aşağı 5 yukarı 2 metrelik bir yükseklik diyebiliriz. Yaklaşık 1 metresi, 1,5 metresi tamamıyla balçıkla dolmuş. Şu anda yürüdüğümüz alanda tamamıyla balçık. Bu akşamki sel suyunu getirmiş olduğu balçık.
Hiç uyumamışlar.
Burada yine tahliye çalışmaları devam ediyor. Yine böyle. Burada da yine bir aracı görüyoruz. Sel sularına kapılmış ve burada kalmış.
Arkadaşlar bugün bir de bu öğle saatlerinde almış olduğumuz bir haber. Burada şehir dışından, yani buradan olmayan kişilerin, burası biliyorsunuz haliyle fındık bölgesi. Yani buraya ait olduğu belirlenemeyen kişilerin bir iki çuval fındıkla yakalandığı haberi gelmişti. Yani onların da bu durumdan, fırsattan istifade böyle bir namussuzluğa tenezzül ettiği gibi bir haber vardı. Yani milletimiz, bu bölgenin insanlarında asla böyle bir şey olmaz. Ama bu durumdan istifade edip de milletin bu afet malzemelerini, fındığını fıstığını yağmalayan namussuzlara artık ne desek azdır. Yani durum bundan ibaret. Durum böyle. Maalesef burada. Dereli'de zaten iki cadde bulunuyor gördüğümüz kadarıyla. O caddenin birisi diğer caddeydi. Burası da bir diğer cadde. Burası da böyle akşamki sel sularından dolayı böyle taşlarla tamamıyla dolmuş. Yükselti 1,5 metreyi almış. Burada 1,5 metre tabandan hariç bir yükselti oluşturmuş sel. Yani şuradan da anlayabiliriz. Mesela çay ocağının tabelasına bakarsak selin ne kadar yükseldiği buradan aşikar görünüyor. Yani Allah yardımcıları olsun. İnşallah bu yaralar bir an önce sarılır ve insanlar normal günlük hayatına devam ederler. Zaten esnafımızın durumu pek iyi değildi. Bu afette üstüne tuz biber oldu diyebiliriz. Yine bir beyaz eşya mağazasını görüyoruz içeride. Bütün malzemeler su içinde kalmış ve dediğimiz gibi balçık.
Araba üst üste çıkmış.
Amin. Yani ne anlatacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Gördüğüm manzara karşısında gerçekten çok şaşkınım. Allah yardımcıları olsun. Bu memleketin insanı ekmeğini zorla kazanan, ekmeğini taştan çıkaran millettir. O yüzden bir de bu afet üstüne şöyle bakalım. Burada sel sularının getirmiş olduğu ağaçlar olsun, diğer malzemeler dükkanların içine kadar artık tamamıyla girmiş. Yani durum pek iyi değil. Allah yardımcılar olsun. Burada da yine bir arabayı görüyoruz. Minibüs iş makinesi çalışmasına devam ediyor. Ve böyle bir manzara. Adeta virane bir kenti andırıyor diyebiliriz. Burası da keza yine öyle. Yani öyle bir manzara var ki arkadaşlar. Yani sel suyu sadece su olarak değil, balçık olarak geldiği için buradaki iş yerleri zarar gören esnaflar yani malzemelerini kullanamaz hale gelmişler. Çünkü tamamıyla her taraf balçık olmuş. Yani elektronik eşyalar olsun, diğer mobilya tarzı eşyalar olsun, artık ne ararsanız hepsi tamamıyla balçığın içinde kalmış. Yani afet sadece sel suyu alıp gitmemiş. Böyle de bir durum oluşmuş. Allah yardımcılar olsun. Yani şöyle dükkanın içindeki şu dolguyu bakarsak gerçekten Şimdi kayıplardan bahsediyoruz. Jandarmalarımızdan bahsediyoruz. Bulunan cenazelerimizden bahsediyoruz. Şükür şöyle de bir durum. Buradaki giriş katlarda oturum yok. Sadece iş yerlerinden oluşuyor genellikle gördüğümüz kadarıyla. Buralarda ikamet edilseydi bu durum daha bir faciaya sebep olurdu. Allah korumuş. Buralarda da tahliye işlemleri devam ediyor vatandaşların. Yani o kadar şurayı görüyorsunuz. O kadar büyük bir yükselti var ki burada. Akşam sel sularının getirmiş olduğu büyük taşlar, kayalar, ağaçlar. Yani ilçenin bir katı adeta yok olmuş diyebiliriz. Yani 1-2 metrelik alan tamamıyla dolgu içinde kalmış. Şöyle iş yerlerini göstereyim ben yine size. Yani bakın binaların seviyesine ve dolguların seviyesine bakın. Hemen hemen dediğimiz gibi yaklaşık bir kat tamamıyla o yağmur sularının getirmiş olduğu taşların altında kalmış. İş makineleri burada. İş yerlerinin içindeki dolguları sokağa taşımaya uğraşıyor. Şöyle gerçekten felaketin boyutunu hani nasıl anlatsam bilemiyorum. Öyle bir durum var. Şimdilik burada yayınımızı sonlandıralım. Yine diğer bölgelerden canlı yayın aktarmaya devam ederiz. Görüşmek